Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum yeni Toyota CHR. Test konuğum olan araç 2024 model ve ben bu otomobili Kayseri Enes Oto Skywell Bayi'nden temin ettim. Kendilerine teşekkür ederek videoya başlamak istiyorum. Toyota'nın CHR modelinin ikinci nesliyle beraberiz. Bu otomobil ilk defa 2016 yılında üretime başlamıştı. AX10 koduyla üretime başlamıştı. 23 yılında da ikinci nesli yani AX20 olan nesli üretime başladı. Bu otomobilin en önemli özelliklerinden bir tanesi Türkiye'de Sakarya'da üretiliyor. Toyota'nın TNGA C platformu üzerine inşa edilen otomobil platformunu Toyota Prius'la paylaşıyor. Araç hibrit olarak satılıyor. Sadece standart hibrit versiyonları 1.8 ve 2 litrelik benzinli motorlarla üretiliyor. Bir de plug-in hibrit versiyonu var. O da yine aynı benzinli 2 litrelik motorla üretiliyor ve tek tip eCVT adı verilen CVT şanzımanla satılıyor arkadaşlar. Bu yeni versiyon tabii ki tamamıyla güncellendi. Hem içeride hem dışarıda güncellendi. Aracın dingil mesafesi, uzunluğu aynı fakat bir tık alçak, biraz da geniş bir hale getirmişler Toyota'nın yeni CHR versiyonunu. Bu otomobilin üzerinde 4.08 amper saatlik lityum iyon bir batarya bulunuyor. Şöyle bir hesaplama yapınca ortalama 1.9-2 kWh civarında bir bataryasının olduğunu söylemem gerekiyor. 140 beygirlik güncellenmiş versiyon bu versiyon. 140 beygirde benzinli motorun verileri değişmiyor arkadaşlar. Yine eskisi gibi 97 beygirlik standart bir 4 silindirli atmosferik motor var. Elektrikli motor ve bataryada değişiklik var. Eski bataryalar nikel metaldi, artık lityum iyona döndü ve elektrikli motorun gücü artırıldı. O yüzden 140 beygir olarak şu an satılabiliyor. Şimdi bu güç verilerine bir gelelim, onları anlatayım size. Elektrikli motoru 95 beygir güç ve 185 Nm tork üretiyor. Benzinli motoru kimi kaynaklarda 97, kimi kaynaklarda 98 beygir güç üretiyor ve 142 Nm torku var. Sistem gücü ise toplam bu iki motorun sistem gücü ise 140 beygir ve 142 Nm tork olarak gözüküyor. Tabi elektrik motoru girdiğinde daha çok tork aldığınızı hissediyorsunuz. Aracın ağırlığı 1500 kilonun biraz üzerinde, 388 litre bagaj hacmi sunuluyor. Sıfırdan 100 kilometreye 9.9 saniyede çıkabiliyorken son hızı 170 km saat. Şimdi gelelim ülkemizde CHR'a. Bu otomobil ülkemizde standart tek tip motor ve 3 farklı donanım paketiyle satılıyor. Passion, Passion X Sport ve Passion X Style olarak 3 farklı donanımı var. X Sport ortası, Style ise dolu versiyonu. Aslında X Sport'la Style arasında çok ciddi farklar yok. Passion versiyonu biraz daha boş. Mesela bu otomobilde amber dikişli premium, deri koltuk veya vegan deri döşeme, head-up display, dijital iç dikiz aynası gibi detaylar bulunmuyor arkadaşlar. Fakat buna rağmen Passion donanım paketi de bir hayli dolu. Ben yani donanımlar görünce açıkçası şaşırdığımı söylemeliyim arkadaşlar. Şimdi uzatmadan aracın detaylarına geçelim. Bu arada bu otomobilin bir güzel tarafı da var. Süspansiyon tarafında önler MacPherson, arkalar bağımsız çift salıncaklı süspansiyonlarla geliyor. Bunlar çok güzel özellikler. Şimdi çok uzatmadan detaylarına geçeyim. Ön tarafta komple böyle yine bir Japon olduğunu, bir samuray olduğunu belli eden LED grubu var. LED böyle C gibi, biraz Fransızlar gibi, yani Megane'lar, Clio'lar gibi ama tasarım biraz daha farklı. Burada standart LED aydınlatmaları görüyorsunuz bu donanım paketinde. Üst paketlerde daha farklı LED'ler geliyor. Ortada bir Toyota logosu var. Alt tarafta LED sis aydınlatmaları ve ön park sensörleri bulunuyor.
Bu farların altından gelen plastik parça da böyle farklı ekoseli, çok güzel gözüküyorlar. Yan tarafa geçtiğimde dodiklerin, marşpiyerlerin ve tampon altlarının plastikle kaplı olduğunu görüyorsunuz. 18 jantlarla geliyor. Bu jantları 225, 55, 18 Bridgestone Turanza 6 lastikler sarıyor ve sarmalıyor. Yandan yine devam edelim. Çok girintili çıkıntılı bir dizayn var burada. Bunu artık yeni firmaların tamamı kullanıyor. Güzel de gözüküyor eğer düzgün tamamlarlarsa. Dikiz aynasının üstü piyano bilekle kaplanmış. Burada LED sinyal aydınlatmaları bulunuyor arkadaşlar. Kapı açma kolları kilitleyince içine gidiyor. Kilidi açtığınız zaman tekrar çıkıyor ve anahtarsız giriş çalıştırma bulunuyor bu otomobilde. Arkasına doğru geçtiğinde kocaman boydan boya bir stop lambasını görüyorsunuz. Bu stop lambasının ortasında bir Toyota CHR yazısı var. Bunun ışığı da yanıyor. Bu güzel bir detay gerçekten. Karartılmış LED yanıyor ama sinyaller halojen yanıyor. Maalesef HEV yazısı var. Bagaj kapağının sağ tarafında hibrit olduğunu burada bize söylemiş oluyor. Ortada bir Toyota logosu. Biraz sola yaslı geri görüş kamerasını görüyorsunuz plakanın üstünde. Arka park sensörleri bulunan otomobilin tamponundaki siyah kaplama bayağı bir büyük. Bu da küçük dokunmalarda işinize yarayacaktır. Bagaj kapağı elektrikli açılmıyor. Bagaj kapağı elektrikli açılmıyor. Burada da anahtarsız giriş tuşu bulunuyor ama. 388 litrelik bagaj burada. Zemin kısmı ve arka koltukların arkası halıyla kaplanmış. Fena sayılmayacak bir bagaj var. Biraz derin yalnız. Sol duvarı düz bir duvar. Küçük bir davlumbaz çıkıntısı var orada. Sağ duvarı da yine aynı şekilde dizayn edilmiş. Burada bir tane aydınlatma yer alıyor. Maalesef bagaj kapağının içinde 12 volt çıkışı yer almıyor. Zeminin altında bir organizer ve tamir kiti görüyorsunuz. Bagaj kapağının üstüne çıktığımda da plastik kaplama ve bir tane tutamak yer alıyor. Bu arada arka koltuklar 60'a 40 oranda yatıyor. Yattığı zaman dümdüz olmuyor ama güzel uzunca bir alan oluşmuş oluyor. Gelelim arkaya. Bak bu buradaydı, buraya alınmış artık. Hissiyat fena değil ama kapılar hafif. Kapı üstleri sert plastik malzemeyle gönderilmiş. Kolumu dayadığım yerler sert plastik. Burada bardaklıklar var kapıların içinde. Bunlar güzel detaylar. Başka kapı içi gözü bulunmuyor. Eskisi gibi küçük ve içeriği daraltan bir kapı yapısı var. İçine geçtiğinde 3 tane kafalık görüyorsunuz. Koltukların döşemelerini çok sevdim. Gerçekten kalite hissiyatı oldukça güzel. Ortada herhangi bir kol dayanağı bu donanım paketinde bulunmuyor. Kolay bağlantılı izofixler yer alıyor 2 tane. Minder kısmının uzunluğu gayet yeterli bu segment bir otomobil için. Arka koltuk minderlerinin altında bataryalar bulunuyor. Kenarlarından da havalandırmalarını görüyorsunuz. Bu arada ön koltukların arkasında herhangi bir göz yok. Arka orta tarafta bir tane şaft tüneli bulunuyor. İçerisine geçtiğimde arkadan ön tarafa bakış bu şekilde arkadaşlar. Bu kafalıklar benim görüşümü biraz engellese de gayet güzel bir görüşün olduğunu söylemem gerekiyor. Gelelim tavan tarafına. Tavanda bir tane cam tavan var. Cam tavan standart olarak gönderiliyor bu otomobilde. Termal cam tavan olarak geçiyor ve burada herhangi bir perde bulunmuyor. Güneş ışınlarını kesiyor ama çok fazla yansıyor. Biraz telefonumu da yansıttı. Onun dışında hiçbir rahatsızlığım olmadı. Arkada bir tane aydınlatma, önde de bir tane aydınlatma var. Ön tarafta tutamaklar bulunurken arkada tutamak maalesef bulunmuyor. CHR'da baş mesafesi şöyle arkadaşlar. 5 parmak gayet güzel ama şu alanı görüyorsunuz değil mi? Eskisinden daha iyi. Bura bir tık daha açık ama yine burada beni engelliyor. Bu kaplamalar yine klostrofobik hissediyorum.
Diz mesafesi ise bu şekilde. Benim boyum 1.78, tam sınırlarda. Bu arada B sütunların üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları ve askı aparatları bulunuyor. Orta tarafta da bir tane USB Type-C çıkışı yer alıyor. Gelelim öne. Hissiyat fena değil. Tabii ön kapılar bayağı bir uzunlar. Kapı üstleri yumuşak plastik. Bir tane kocaman çıkıntı bulunuyor. Konsolla öpüştüğü yer, burada çok güzel bir kumaş kaplama var. Kolum dağıdığım yerlerde kumaş kaplı. Yan ayna kapama, ayna ayarları, kilit ve cam otomatikleri burada bulunuyor. Kapı içi gözleri ise maalesef küçük geliyor. İçerisine geçtiğimde ön koltukların dizaynı yine eskisine benziyor ama kumaşlar gerçekten çok güzel. Turuncu dikişli, bunlar hoşuma gitti. Şoför koltuğunun orta tarafında da bir airbag var. Yani bu otomobilde orta airbag de bulunuyor. Minder kısmına geldiğimde sol ön koltukta elektrikli bir bel destek ayarı var. Ön iki koltukta da derinlik ayarı bulunuyor. Bu koltuğun minderi biraz daha uzun olsaydı çok daha güzel olurdu. Gelelim CHR'ın içerisinde bu sol taraftaki şurası plastik bir malzemeyle yapılmış. Kalite hissiyatını bir hayli düşürdüğünü söylemem gerekiyor. Burada her tarafa dönebilen havalandırma menfezi, onun altında uzun far asistan tuşu, far yükseklik ayarı ve benzin depo kapağı açma tuşu bulunuyor. Direksiyona gelelim. Bana göre çok şık dizayn edilmiş bir direksiyonu var bu otomobilin. Sol tarafta yol bilgisayarı ve menü ayarlarını görüyorsunuz. Buradan kadranları da kolay bir şekilde değiştirebiliyorum. Burada ses sistemi tuşu var bir tane şu şekilde. Sağ tarafta adaptif hız sabitlemenin, bu otomobilde pilot asist bulunuyor. Bu çok güzel. Ayarlarını görüyorsunuz. Otomatik far ve otomatik silecek de yine mevcut. Orta tarafa geldiğimde orta tarafta burada bir tane ekran var. Toyota'nın artık yeni ekranı. Ana menüsü olmayan bir ekran. Bu ekran. Şuradan gördüğünüz gibi hızlıca navigasyonu açabiliyorum. Çok güzel bir navigasyonu var. Müzik sistemi geçişlerini buradan yapabiliyorum. Ayarlar, mesela yolculuk bilgisi, enerji akımını buradan görebiliyorum. Özelleştirmeleri buradan yapabiliyorum. Diğer ayarlarsa burada yer alıyor arkadaşlar. Hemen onun altında kapama tuşu ve ses açma kapama tuşu bulunuyor. Burada iki tane havalandırma menfezi var. Onun altında dijital çift taraflı bir klimayla gönderiliyor bu otomobil. Onun alt tarafında da USB Type-C çıkışı olan ve bir de kablosuz şarj alanı olan göz bulunuyor. Bunu normal göz olarak da kullanabilirsiniz. Arkasına geçtiğimde burada bir vites topuzu var. Şöyle sola çekip geriye aldığım zaman bu şekilde vitesi D'ye atıp sola çekip ileri aldığım zaman R'ye kadar atabiliyorum. P'ye de şuradaki tuştan geçiyor. Onun arkasında EV mod, çekiş kontrol, auto hold ve elektromekanik park freni, bir de drive mode tuşu bulunuyor. Onun arkasında çok ince dizayn edilmiş bir tane kol dayanağı görüyorsunuz. Bunun içerisini açtığım zamansa burada bir Type-C, bir 12 volt ve bir tane terek var. Altı da derince bir göz. Sağ tarafta ikili torpido gözü bulunuyor. Alt taraftakini açtığım zaman oradan standart bir Toyota torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda LED bir aydınlatma, aydınlatma ayarları, SOS tuşu, ışıklı makyaj aynaları, buradaki ışık tuşunu kaldırmışlar ve otomatik kararan iç dikiz aynası beni karşılıyor. CHR Hybrid'in iç ve dış detayları böyleydi. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim.
Toyota CHR'ın direksiyonu başındayım. Ne yalan söyleyeyim, donanım olarak beni etkileyen otomobillerden bir tanesi oldu. Çünkü donanım seviyesi en baz versiyonda da gayet güzel. Ama tabii bunun bir karşılığı var. Bu otomobilin fiyatı birazcık yukarıda. Sitesine girdiğinizde 1.900.000 liradan 1600 küsürlere indirim yapıldığını göreceksiniz. 1600 küsürde bir C crossover parası şu an. Dizel bir C crossover mı 0 kilometre olarak örneğin C5 Aircross veya bu otomobil mi diye insan düşünüyor. Çünkü aralarında ortalama 40-50 bin lira civarında bir fiyat farkı sadece ve sadece bulunuyor. İkinci elde tabii ki bir Alfa Romeo Tonale 3008 gibi otomobillerde alabiliyorsunuz. 3000'de 5000'de bu otomobil fiyat olarak bana göre epey bir yukarıda kalıyor. Bir tık daha aşağıda olsaydı gerçekten bir mantık otomobili derdim. Öne çıkan en büyük tarafı tasarımı, sonrasında hibrit motoru. Hibrit motoruyla beraber gelen düşük yakıt tüketimi. Tabii ki motor performanstan dolayı değil de yakıt tüketiminden dolayı öne çıkıyor. Ve bu görmüş olduğunuz donanımlar gerçekten çok güzel donanımları var bu otomobilin. CHR'ın görüş açıları. Abi görüş açıları çok güzel. Aynalar yukarıda ve bana yakın konumlandırılmış. O yüzden her tarafı net bir şekilde görüyorum. Arka çamurlukların ağzı birazcık çıkıntılı. Ama ona rağmen dar alan manevralarında park ederken çaprazları da güzel bir şekilde gösteriyor bana. Bu yönünü beğendim. Toyota CHR'ın görüş açısı güzel, görüş açısı düzelmiş, güzelleşmiş eski versiyonuna göre. Bununla birlikte kör nokta uyarı sistemi de bulunuyor onların üzerinde. Onlar da gayet güzel çalışıyor. Herhangi bir sorun teşkil etmiyorlar. Telefonumu burada kablosuz şarja yerleştirdiğimde epey hızlı şarj olduğunu gördüm. Bir de orada LED aydınlatma var. Bu da çok güzel özelliklerden bir tanesi. Bir de telefon gözümün önünde oluyor orada. Yani görebiliyorum ekranla. Tabii ki sürekli bakmayacağım ama bakmam gerektiği zaman da buradan telefonumu görmem mümkün oluyor. Bu da güzel bir özellik arkadaşlar. Sürüş modları, çekiş kontrol gibi, oto gibi şeyler tam böyle elimin altında. Onlar da güzel. Buradaki ekran değiştirebiliyorsunuz. Sürüş modlarını değiştirdiğinizde buradaki ekranda böyle işte kırmızılı, mavili, yeşilli geçişler oluyor. Şuradaki tuşa bastığım zamansa burada işte ortası navigasyonu olan biraz daha şekilleri değişen ekranlar gelebiliyor. Bu ekranın kalitesini bir hayli beğendim açıkçası. Onu söylemem gerekiyor. Sağ taraftaki ekranın kalitesi de çok güzel ama sağ taraftaki ekranın yazılımı o kadar da hoşuma gitmedi benim. Yine burada bir sesli komut asistanı var mesela. Kayseri Merkez.
Üzgünüm, sizi anlamakta sorun yaşıyorum.
Kadalarını aldım. Sen Kayseri'nin yerlisi misin?
Üzgünüm, sizi anlamakta sorun
Gördüğünüz gibi beni anlamakta sorun yaşıyor arkadaşlar. O yüzden ona çok fazla bir şey diyemeyeceğim ama ileride gelişirse daha güzel şeyler oradan çıkabilir diye düşünüyorum. Gelelim aracın süspansiyonlarına. Ya çok böyle kıvamında bir süspansiyon yapısı var. Eskisi de böyleydi. Serte dönük, yani sert gibi ama geçişleri yumuşatarak verdiği için hem hissediyorum hem rahatsız olmuyorum. Böyle bir süspansiyon yapısı var. Bunu da beğendim açıkçası. Bu segment için gayet güzel. En çok beğendiğim tarafı da Yolda oldu çünkü çok dinamik bir yapısı var. Bir önceki versiyonda çok dinamik yapıyla geliyordu. Bu da çok dinamik bir yapıyla geliyor. Bu segmentin en dinamik, en güzel yol tutan, en keyifli sürüşü olan otomobillerinden bir tanesi. Şu parçalar hariç bunlar kalite algısını düşürmüş. Direksiyon kalite algısını düşürmüş. Şekli değil, üzerinde kullanılan malzeme. Bir önceki nesilde daha kaliteliydi. Şu konsol kaplamaları birazcık kalite algısını aşağı çekmiş. Bir önceki nesilde yine bana göre daha iyiydi. Ama tabii cam tavan gibi özelliklerin, aktif güvenlik sistemlerinin böyle standart olmasının da katmış olduğu bir haz var. Keşke bu konsolda da birkaç yeri kumaşla kaplasalarmış. Şu abi bir gitsin. Bütün sesiyle, müziğiyle. Allah yolunu izini açık etsin ve biz de şurada müsaadenizle bir gazlayalım. Sonrasında aracı anlatmaya devam edelim. Şuradan bakın ben hangi moddayım? Sport moddayım abi. Tamam. Sport moddaysak sıkıntı yok. Bakalım nasıl bir 0-100'ü bizi bekliyor. Dip gaz. Sardık. Hala. Evet, tuttu. 100. 130 kilometre hıza geldim. Biraz fren yaptım. Oturdum tekrar. Şurayı tam hatırlayamadım da. <laughs> Abi araba güzel dönüyor. 120'de tekrar oturdum. 140 beygirlik versiyonda sadece benzinli motora, içten yanmalı motora kaldığınızda çok bir şey yok ama elektrikli motorla beraber bataryalar doluyken gazlarsanız çok güzel bir hissiyatı oluşuyor. Şu an gördüğünüz gibi gayet güzel de yol tutuyoruz. Salınım arabada çok az. Hiç bir crossover gibi, hatta B crossover gibi falan değil yani. Gayet dinamik ve güzel. Şu an mesela tekrar gaza oturdum. Biraz rampa aşağı düze geldik. 160. Zaten son hızımız 170 bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi 165 km hızlara gelmiş olduk. CHR'ın dinamizmi beni çok etkiliyor. Çok seviyorum. Direksiyon netliği çok çok güzel ama bir önceki neslinin direksiyon ağırlığı ve netliği buna göre bir tık daha iyiydi. Yani ben hissedebiliyordum. Bunda da net dönüyor ama hissiyat gitgide zayıflamış bu otomobilde. Hayır istemem tabii ki mola vermek. Şurada mola verilir mi? Gazladığınızda eğer bataryalar, yani onu da şuradan şöyle pardon, enerji akışı, enerji akımıyla görebilirsiniz. Bataryalar doluyken güzel ivmeleniyor, gidiyor ama bataryalar boşken içten yanmalı motora kaldıysa işiniz, o zaman ivmelenme düşüyor arkadaşlar. Böyle bir durum söz konusu. Performans olarak gayet yeterli. Özellikle şehir içinde hiçbir problem yaşatmıyor size. Şehir dışında da 130-140 bantlarında çok rahat ilerleyebiliyor. Ya bu 1.8 hibrit motor Bu 1.8 hibrit versiyon bu boyutlarla iyi baş edebiliyor. Toyota'da da mesela yeni Corolla'da da o boyutlarla da baş edebiliyor ama daha büyüğünde daha büyük motor gerekiyor. Baş edebiliyor ama sadece hani inanılmaz performanslı falan değil. Baş edebiliyor. Onu söyleyebilirim. Bu arada şu bardaklık yerleşimini falan da bu otomobilde bayağı bir beğendim. Bunlar da güzel. Ya küçük bir Lexus gibi açıkçası bu otomobil öyle hissettiriyor. Hem dışarıdan hem de içeriden çok tatlı hissettiriyor. Yükseltisi de gayet güzel. İçeride bir hayli yüksekte oturuyorum ben şu an koltuğum en aşağıda olmasına rağmen. Tabii kaputu çok göremiyorum ama kenarlarını görebiliyorum. Yükselti hissiyatı anlamında da, yani yükseklik hissi anlamında da gayet güzel bir otomobil. Teknoloji demişken arabanın klimasından bahsedeyim öncelikle. Çok tatlı soğutan bir kliması var. Tam bir Japon kliması gibi. Rahat ettirdi beni. Burayı da bir hayli beğendim. Yaptıkları şeyleri bu sefer Toyota tarafı çok kullanışlı hale getirmiş. Çok kullanışlı yapmış. Yani koyduğu her şey tam, net, eksiksiz bir şekilde oturmuş bu sefer bu otomobile. Onu çok beğendim. Mesela eskiden işte yapardı, teknolojiyi koyardı koyardı, karartmalı ayna koymazdı mesela. Bu arabada öyle değil. O da var, öbürü de var. Tam bir otomobil yapmış adamlar ve çok güzel hissettiriyor. Her şeyin kullanımı kolay. Şu ekran dışında her şeyin kullanımı rahat arkadaşlar, olması gerektiği gibi. Bu arada dönüş çapını da beğendim. O da gayet güzel. Şimdi şurada yola çıktık. Adaptif hız sabitleme. Burada direksiyon müdahalesini görüyorsunuz. Bu otomobilde şerit ortalama bulunuyor arkadaşlar. Moddan normal hız sabitleme, pilot asisti seçebiliyorsunuz. Mesela şöyle adaptif seyir modu, hız sabitleme ve sınırlayıcı modu diyor. Normal hız sabitlemeyi de kullanmanız güzel bir detay. Sonra buradan şerit takibi ve direksiyon müdahalesini açtığınızda şu şekilde uyarlanabilir hız modu etkin, diğer araçlara dikkat edin diye bir yazı geliyor ve sizi belirlediğiniz hızla götürüyor. Buradan hızımı artırabiliyorum. Şerit ortalaması muazzam güzel çalışıyor. Muazzam güzel çalışıyor. Sadece bu hız sabitleme açıkken eğer hızlanmak isterseniz buradan el gazıyla çok gaza basıyor. O biraz böyle sesi rahatsız ediyor. Sen basmazsın yani o kadar. Bu bayağı asılıyor, yükleniyor. Bak dönüşü de gayet güzel arkadaşlar. Şimdi burada mesela bozduk ya. Tekrar reste bastım ve eski hızıma geldim. Bu şekilde devam edebiliyorum. Şimdi hızımı 80 yaptım mesela. Hatta biraz daha artırayım. En güzel tarafı da şu. Öndeki arabayı takip ediyor. Tamam, bunu hepsi takip ediyor. Güzel. Çaprazdan araba girerse bunu görüyor. Burada da beni uyarıyor. Çaprazdan bir araba girdi önüme diyor. Işıklara geldiğiniz zaman ışıklarda duruyor. Işıklarda durduktan sonra birkaç saniye içerisindeki öndeki araba kalkarsa kalkıyor. Eğer öndeki araba kalkmazsa da bekleme modu yazıyor burada. Sonrasında öndeki araba gidince diyor ki gaza veya rest tuşuna bir defa bas. Gaza basmana gerek yok. Şuradaki rest tuşuna bir defa bastığında çat diye kalkıp gidiveriyor tekrar. Bir sonraki ışıklara kadar orada arabalar durunca bu arabada duruyor. Dedim ya, bu sefer tam yapmışlar. Gerçekten çok keyifli ve çok güzel çalışıyor arkadaşlar. Onu bir hayli beğendim açıkçası. Performans olarak yeterli sınırları içerisinde, konfor olarak güzel, koltuk rahatlıkları olarak güzel, iç mekan kalitesi olarak segmentinin güzel arabalarından bir tanesi diyeyim. Donanım olarak çok çok iyi, fiyat olarak bir tık pahalı olan bir otomobil ama Bir güzel tarafı var bu otomobilin. Onu bu segmentte yakalayabilen şu an Türkiye'de satışı olan pek bir otomobil yok. O da yakıt tüketimi. Bu standart hibrit sistemiyle beraber bu otomobilin fabrika verisine göre ortalama yakıt tüketimi 4.8 litre. Şu anda şehir içi kullanımı ben aldığımda Enes Oto çalışanları 4.8 litreye tam olarak bu otomobilde gezmişler. Eğer şehir içinde çok yoğun trafiğe kalırsanız, güzergahınızda uygunsa 4 litrelere, 3.7'lere, 3.8'lere çekme ihtimaliniz de çok çok yüksek. Şehir dışında da 5 bantlarına çekebiliyorsunuz yakıt tüketimini. Ya yakıt tüketimi anlamında gerçekten çok güzel. Toyota'nın bu hibrit sistemi kolay kolay bozulmayan, standardını kolay kolay bozmayan, yani akıcılığını bozmayan, çünkü çok akıcıda çalışan bir sistem ve çok az yakıt tüketiminize neden olan bir sistem. O yüzden hibritte eğer bir performans beklentiniz yoksa bu adamlar hala Türkiye'de satış olanlar arasında en iyisi abi. Pluginler başka. Plugin için söylemiyorum bunu. Plugin'de de gelen şu an doğru düzgün bir otomobil yok. İşte MG'de bir tane geliyor. Bir tane BYD'de geliyor. Chery tarafından geleceği duyuruluyor. Bakalım başka hangileri gelecek. Passat'ta vardı, benim kanalımda da videosu var. Passat 1.4 TSI plug-in hibrit çok güzeldi gerçekten. Mesela öyle bir plug-in hibrit gelse çok iyi olur. Şurada isterseniz bir de normal modda gazlayalım arkadaşlar. Bakalım kaç saniyede 100 yapacak. Bataryalar şu an dolu. 100. Performans olarak da böyle gayet güzel bir otomobil. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayınız. Benim 500.000 abone hedefim var. Buna da her birinizin tek tıkıyla ulaşabilirim diye düşünüyorum. Abone olursanız sevinirim. Olmazsanız canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ya Oğuzhan, Toyota anlatıyorsun, yalıtım anlatmıyorsun demiş olabilirsiniz. O zaman ondan bahsedelim birazcık. Şimdi bu otomobilde yol sesi var. Yaklaşık 55-60 km hızlardan sonra geliyor ama çok aşırı derecede artmıyor. Yani çok rahatsız etmiyor. Rüzgar sesi yaklaşık 105'lerden sonra içeri gelmeye başlıyor. Ama esas duyduğunuz 125-130 bantlarında o zaman içeri geliyor, yani net geliyor dersiniz. Motor sesi de yani zaten elektrikli motorla giderken bir sıkıntı yok. İçten yanmalı motor girdiğinde CVT'li güçsüz bir atmosferik motor sesi geldiğini hissediyorsun. Orada da motor sesi var ama neyse ki ona sürekli katlanmak zorunda değilsin. Yalıtım tarafı da bu şekildeydi.